Hey Nazmi Bey, Nazmi Bey, çabuk gel buraya, çabuk.
Ne oldu çocuğa?
Ayşegül yaralandı.
Yaralandı mı? Ne oldu?
Çıkmıştı ağaca düştü.
Ver onu bana! Yukarı koş, Kenan'ı çağır, çabuk gelsin. Ayşegül, duyuyor musun yavrum? Benim, deden.
Dedeciğim,
Evet yavrum, söyle, konuş.
burada mısın?
Evet yavrucuğum, buradayım. Sen nasılsın?
Galiba öleceğim.
Öyle söyleme yavrum, iyi olacağım de.
Ölmeden evvel bana bir söz verir misin?
Elbette çocuğum.
Şeref sözü mü?
Şeref sözü.
Asker sözü mü?
Asker sözü.
Bu sözden dönmeyeceksin değil mi?
Dönmeyeceğim. Ne istiyorsan söyle yavrum.
Gönül teyzeyle konuşmanı, barışmanı istiyorum.
Çok mu ağır baba?
Bırak şimdi ağrı mağrı da çabuk muayene et çocuğu. Nesi var?
Biraz çamurlanmış.
He, ağaçtan düştü de beyni sulanmıştır.
Bir yeri kırılmış olamaz mı?
Babacığım merak etme, şimdi onu ayıltırız. Kendisine iğne yapacağım. Yapacağım iğne biraz büyük, canı da acıyacak ama kurtulması için mecburuz. İğneyi getir Yunus.
Hayır, iğne istemem.
Gördün mü baba? Meraklanacak bir şey yokmuş.
Esme.
Tüh, rezil ettim beni. Ey, hay.
Nem var dedi?
Demek beni aldattın. Yalancı kız. Çabuk odana git. Hem de derhal.
Yavrum Ayşegül'üm. Yakında beraber olacağız. Senin hasretine dayanamıyorum. Seni bir an evvel kucaklamak istiyorum.
Artık sana tonton dedeciğim demiyorum. Bundan sonra da demeyeceğim. Çünkü artık gidiyorum. Benim kalbimi çok fena kırdın. Zaten annesiz büyümüş bir çocuğum. Somurtkan, aksi olduğun halde seni hem dedem, hem babam, hem annem gibi seviyordum. Ama senin beni hiç sevmediğini artık iyice anladım. Sevilmediğim bir yerde zorla kalamam. Yunus amca hakkını helal etsin. Senin de bana yaptığın iyiliklere teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.